Aa, evet.
Giriyor.
Deş attı.
Kanka. Helal olsun. Ölme ölme ölme. Helal oğlum.
Lamba bir, lamba bir. Sizde.
Flash'ım var lambaya.
Bekle kanka. At at at.
At.
<laughs> Lambaya kör at.
Hayır aha. Abi deş alayım.
Ya altta o da. A P al. A P al A P.
Lan sana.
Aldım aldım.
Tek başına tutuyor.
Kanka say doldur biliyoruz ya.
Al kardeşim.
Helal. Short arkalıyor.
Side'de biri.
Öldü.
Yok biri.
Tahta kutu var.
Eee site.
Vuracağım. Öldü o.
Site. yüz on vurdu. Nice.
Lamba öldü.
Lamba lamba.
Lamba öldü. Bekle.
Lamba lamba son.
Kanka.
Kanka çöz.
Kuruyorum şimdi.
Ultiye öldüm ya. Ne alaka?
Kamera var. Oku, ok geliyor, oku kır. Heal var mı?
Dash attı. Yok.
Öldü.
Helal. C T.
Uzun, uzun dikkat.
C T.
Uzun olması lazım.
Kısaya bak, kısaya bak.
Helal.
City.
C T C T.
City City.
Helal sana be.
A P al, A P al City'de.
Gelen yok.
Kanka grip.
Aldım.
Giriyor mu? T P alalım mı?
Giriyor kanka. Hukka hukka. Helal lan sana. Atlayın kanka. Hepsi hepsi hukkada, hepsi hukkada.
Attım, bomba attım. Kanka beklesene, belli olmak
Sonun çok güzel şu an bak.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Çok iyi be. Çok iyiydi ya. Bravo be. Eline sağlık.
Helalsin be sen.
Ne oldu lan orada? Oğlum duvar var sandım.
Aga burada adam.
Orada da ne yapayım oğlum? Nerede bu?
Ananı babanı.
Ah. Bir tane vurdum da.
Midden attı, evet.
Bir tane vurdum o ya.
Üf bir şivik. Durun durun. Dur. Tamam şimdi öldüreceğim.
Kör at vur onu.
Körüm yok.
Bir şey atayım.
Ha, boom.
Sen ultiyi yemedin mi?
Mü?
Şansın yok.
Lan lan.
Arkadan geliyor.
Seconds left.
Bak B main şeyli.
Kanka agresif oynasana git. Oraya git aynen City'ye doğru git. Vurursun belki.
Oy!
Microphone activated.
Let's see one more C probably. There's one more C.
Yes,
Flashing C.
I'm blind. I'm blind.
One enemy remaining.
I think last garage.
Let's see, let's see.
What the fuck? How many walls is there?
He teleport somewhere or not?
Can he has peak?
Come copy.
I sent this.
Thank you. Sure, we can pick. Inside.
Two lower. Minus
One enemy remaining.
Nice, man.
Let's go, baby!
Your time to shine, bro.
Ooh, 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 the A players right now.
C kuruyor.
C gidiyor.
Microphone muted.
Hadi aleykümselam kedinin sol taşa.
Microphone activated.
Teki tek.
Bir düşman.
Yalanlara gel sen ya.
Oy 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 oy.
Yığılmışlar buraya. Aa ne güzel yaptı lan. Teşekkür ederim.
Dikkat.
Eyvallah abi.
Harika. Girin kurun da bari hadi. Omen. Omen alo.
Kapıyı kapat. Bana çok batıyor.
Kapı kapalı.
Ben kapadım.
Bella attı adama ismi.
Bir düşman kaldı.
O da garajda galiba. Kevin dönmüş olabilir ama. Aynen.
Adam uçuyor lan.
Oha!
Adam uçuyordu abi. Uçuyordu uçuyordu.
Yine aynı numaraları mı deneyeceğim?
Yediğimi gördün mü?
You will not kill my ally.
Güzeldi. Oy, kod adı zınk. Zınk.
Bak bu arada hile var kanka. Kimin arkadaşı bu? Kim çağırdı bunu? Bacanak.
Valey mi?
Sen çağırdın değil mi? Oha! Böyle pus lan.
Taba basıyorum hemen report diyorum.
Kanka hile olduğunu şuradan anladım. Onu satayım. Gösterme. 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 Allah! Aldı. Banlayın. Direkt banlıyorsun abi. Çünkü duvardan sıktı. Gördüm.
Adam burada abi.
Nerede? He.
C var. Operatör. Vurdu ya.
Oba! Oy!
Var.
Hop yukarı.
Orb alıyor. O ne lan?
Bombayı nerede? Şurada.
Bir tane seksen sekiz var abi.
Bir düşman kaldı.
Ay.
Tamam. Aa öldü lan! Helal! Vay ananı avradını ya. Yanlışlıkla öldürdük adamı. Oy. Sinex gel Sinex. Sinex kim? Canberk mi?
Benim abi benim aha.
Gel o zaman. Şimdi B'ye gideceksiniz değil mi? O?
Hayır abi.
Oy.
Korusana cesedi koru benim. Bir tane daha var, o da orada.
Geri gibi yaptım.
H S'ydi H S'ydi.
Dileniyor dileniyor. Mid açılmış.
Açık ha.
R iki, R iki başladı.
Adam
Adam açılmış. Adam açılmış sayfa. A açıldı, A açıldı. Helal.
C geliyor ikisi de.
Helal. Koş A koş A koş A koş.
Bu mu yani? He? Bu mu? Altı çekeceğim ben.
Sen ne kadar çirkin, ne kadar şerefsiz, ne kadar karaktersiz insan mısın lan sen? İt! Öyle adam mı vurulur? Şerefsiz köpek. Beter ol.
Gel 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 gel. Ulti bastım, giriyorum.
Dikkat.
Kanka sizin için hayatınızı kurtardım kanka.